Peki hocam, şimdi isterseniz eğitimimize yavaş yavaş gelelim. Biliyorsunuz sizle beraber hem IATF standardı hem bunun Core Tools dediğimiz işte FMEA, FPAP gibi Core Tools'tan da MSA gibi Core Tools'tan da eğitim konularını bünyemize kattık. Bu anlamda isterseniz yavaş yavaş eğitimimize geçelim. Şimdi IATF tarafında IATF standartıyla ilgili iki adet eğitimimiz var. Bunlardan birincisiyle başlayalım. IATF bilgilendirme eğitimi, IATF 16949 standardı bilgilendirme eğitiminde neler göreceğiz?
IATF bilgilendirme eğitiminin önce ilk başında çok kısa özet bir şekilde kalite yönetim sistemlerinden biraz bahsedeceğiz. Yani kalite yönetim sistemleri hep söylüyoruz, hatta KYS diye de kısaltırız. Ne işe yarar, ne amaçla kurulur, bunlardan bahsedeceğiz. Bu işin biraz tabii hani girizgah kısmı diyebilirim. Asıl konusu arkadan IATF 16949 standardının tüm maddelerini, yani gerekliliklerini tek tek ele alıyor olacağız. Tabii bunu yaparken biliyorsunuz IATF yönetim sistemleri standardı, kalite yönetim sistemleri standardı 9001 üzerine kurulmuş bir standart. 9001, ISO 9001 standardının da maddelerini konuşuyor olacağız. Çünkü IATF 16949'u alırken 9001'in gerekliliklerinden de sorumlu oluyorsunuz. Dolayısıyla biz her iki standardı, yani IATF'in ve 9001'in tüm gerekliliklerini, maddelerini tek tek konuşuyor olacağız. Bunu yaparken tabii ki maddenin içeriğinde de örneklemelerle ne isteniyor, ne vurgulanıyor ve özellikle de ne amaçla isteniyor, bunlardan bahsediyor olacağız. Çünkü benim özellikle eğitimlerde vurguladığım noktalardan bir tanesi standart, evet birçok gereklilik var baktığınız zaman, bunları neden istiyor? Nasıl bir sebep sonuç ilişkisi var da bu gerekliliği istiyor? Onları özellikle vurguluyoruz. Çünkü o sebep sonuç ilişkisini anladığınız zaman, sindirdiğiniz zaman yaptığınız çalışma çok daha faydalı oluyor. Tüm maddeleri tek tek örnekleyerek konuşuyor olacağız eğitimin içeriğinde ve standardın birçok gerekliliği zorunluluk şeklinde, yani melimalı şeklinde yapılmalı, gerçekleştirilmeli şeklinde. Ama bazen esneklik olan durumlar da var. İşte yapılabilir, edilebilir şeklinde ifadelerde görebiliyoruz. Bunları da ayırmaya çalışıyoruz. Çünkü bu zorunluluk ve esneklik olan maddelerin ayrılması çok önemli. Firmalarda bazen denetimlerle karşılaşabiliyoruz. Zorunluluk olan bir konuyu sanki esnekmiş gibi algılayıp yerine getirmeme durumu söz konusu oluyor ki bu bir uygunsuzluk oluyor. Ya da esneklik olan bir konuda sanki o bir zorunlulukmuş gibi onu yapmaya çalışarak gereksiz bir efor da sarf edebiliyor bazı durumlarda. O ayrımı da yaptırmaya çalışıyoruz.
Anlaşılamayan çok şey olabiliyor standart.
Aynen, aynen.
Onları aslında iyice açıklaya konuşturacağız eğitimimizde. Peki burada eğitimimizde uygulama olacak mı?
Kesinlikle.
Eğitimimizdeki uygulamaları şu şekilde yapıyoruz. Bilgilendirme eğitimindeki gereklilikleri konuşurken firmaların yaptığı örnekler üzerinden daha ağırlıklı konuşuyoruz. Yapılan uygun örnekler ve hatalı örnekler üzerinden konuşuyoruz. Ve burada özellikle katılımcılardan biraz kendi yaptıkları uygulamalardan da geri dönüş almayı planlıyoruz. Çünkü dediğim gibi yapılan uygulamalar kendilerine göre bazen doğru olabiliyor ama ufak detaylarda kaçan şeyler, konular olabiliyor. Her bir gerekliliğin nasıl yönetilebileceği, en etkin şekilde nasıl yerine getirebileceği üzerinde konuşup tartışıyoruz. Burada önemli olan şey şu, hani her firmanın kendine göre farklı bir tarzı, işleyişi olabilir, metodolojisi olabilir. Bunda kesinlikle bir sakınca yok ama dediğim gibi standardın temelinde istediği bir şey var. Nedir? İşte örnek veriyorum, herhangi bir konu yapılmalı. Bir örnek vermek gerekirse hani herkesin diğer yönetim sistemlerinin de geçen 9001'den gelen işte kalite politikası oluşturulmalı, duyurulmalı. Ha, evet, kalite politikası oluşturulmalı, duyurulmalı. Bu bir gereklilik. Oluşturulmuş ve duyuruyor olacaksınız çalışanlarınıza. Ama bunu nasıl yaptığınızı standart söylemez. Ha, o noktada işte firmaların farklı yöntemleri devreye giriyor. Bu normal bir durum. Herkes farklı bir yöntemle yönetebilir. Ama dediğim gibi bazen bunu yaparken aksaklıklar olabiliyor ya da yanlış yöntemler kullanabiliyor. Onları ayırt etmek üzerine katılımcılarla beraber karşılıklı konuşmuş oluyoruz.
Peki bu eğitimi kimler almalı?
Bu eğitimle ilgili herhangi bir sınırlama yok aslında. Kalite, hani şöyle bir yaklaşım olmasın, kalite yönetim sistemlerinde çalışan kalite birimi almalıdır gibi bir yaklaşım olmasın. Bu eğitimi aslında tabii ki en başta onlar ama firma bünyesinde çalışan herkesin alabilmesi söz konusu. Yönetim kademesinden diğer çalışanlara kadar herkesin alabileceği bir eğitim. Farkındalık adına çok önemli. Çünkü özellikle standart bu belgelendirme sürecindeki yapılan faaliyetlerle ilgili bir kişinin ya da belli kişilerin sorumlu olmasını istemiyor. Herkesin bu konuda bilgili olmasını istiyor. Bizler de zaten denetimlerimizi gerçekleştirirken bir firmaya gittiğimizde firmadaki her seviyeden kişiyle görüşüyoruz. Hatta denetimlerimizi planlama aşamasında işte yönetimle başlayıp, üst yönetimle başlayıp sonra diğer süreçlere yayılıma bakacak şekilde her seviyeden her kişiyle görüşüyoruz. O yüzden bu eğitimi firmada her türlü, her seviyeden arkadaş rahatlıkla alabilir.
Anladım. Aslında tabii firmalardaki personel sirkülasyonunu düşündüğümüzde de artık firmaların her sene denetlemeye girdiğini de düşünürsek aslında bu devamlı alınması gereken bir eğitim ve devamlı aslında geliştirilmesi, devamlı farkındalığının diri tutulması gereken bir eğitim. Dolayısıyla ben bu anlamda firmalarımıza çok ciddi katkı sağlayacağınızı düşünüyorum.
Yani biz de tabii eğitim belgelendirme anlamında da E-Devlet'ten görünecek şekilde de sertifikalandırmalarını yapacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla personel bundan sonraki iş değiştiriminde de tabii aldığı eğitimler burada görünecek. E-Devlet'te kendi şeyinde görünecek.
Görülebiliyor.
Artık katılım sertifikasını da vereceğiz. Tabii ben çok heyecanlıyım bu eğitimlerde. Bu eğitimlerle ilgili. İnşallah öğrencilerimizle buluşmak üzere.
İnşallah.